Berk, kıpırdama evladım, kıpırdama. Dik dur, dik.
Ya anne ama artık çok sıkıldım bundan ya. Uzamıyor işte ya.
Böyle kambur durursan uzamaz tabii. Dik duracaksın, dik dur. Hem çenen değecek hem alnın duvara.
Bunu mu içime mi çekeceğim böyle ya? Yapma ya.
Ay sen anneyle nasıl konuşuyorsun öyle bakayım ha? Yapma ya filan diye ha? Ay ne kadar ayıp. Aa.
Ölç, ölç de kurtulayım bu işten bir 6 ay daha, tamam mı?
Tamam tamam sus.
Çocukluğumdan beri o kadar kompleks etmiyormuş gibi bir de boy ölçme kompleksi mi çıktı ortaya ya?
Tamam bırak bırak. Sus. Konuşunca kafam karışacak şimdi sus. Aa, hesabı karıştırıyorum.
Bu yaştan sonra basketçi olacağız ya.
Aa. Herkesin oğlu oluyor da sen niye olamayacakmışsın? Senin neyin eksik evladım? Senin neyin eksik?
Birincisi anneciğim, basket topunu ben kaldırıp uzağa atamıyorum.
Aa!
Aa ya. Sen denesen yerden bile kaldıramazsın o basket topunu. İkincisi de ben basketçi değil polis olacağım. Üçüncüsü de anne, lütfen rica ediyorum her bu konu açıldığında kavga etmeyelim.
Tamam oğlum tamam.
Yoksa sadece kendi boyunu ölçersin burada ha.
Tamam tamam. Ben sustum sen de sus oğlum artık. Tamam sus. E sus da bitireyim artık şu işi. Bakalım boyu ne kadar uzamış benim aslan oğlumun. 1.70. Polis olacakmış.
Anne!
Tamam tamam.
Ne oldu? Sonunda bir 80 olmuş mu?
Ne 80'i evladım? Ay, 3 santim kısalmışsın sen.
Ne? Nasıl olur ya?
E dik durmuyorsun ki tabii. Geç bakayım bir daha şuraya da bir bakayım.
Ya anne yeter ya. Bu kadar işkence yeter akşam akşam ya.
Oğlum hadi.
Polis olayım vallahi kafanın işleri tutuklayacağım ha.
Oğlum her gece uyumadan önce o kadar bacaklarından çekip uzatmaya çalışıyoruz ayol. Uzayacağına kısalmışsın sen. E dik durmuyorsun ki tabii. Hadi geç bir daha, hadi geç evladım hadi.
Olmaz anne, olmaz anne.
Akşam sana yemek yok o zaman.
İyi, ben de telefonda böyle kocaman en büyük boyundan pizza ısmarlarım o zaman.
Hii! Ay çok pahalı evladım, öyle şeyler çok pahalı.
Oh! Birisi geliyor ya.
Sadece gelmekle kalmıyor. Ay kapıyı da çalıyor.
Memoli abim galiba, yeni bir görev var. Memoli abi. Anne.
Bana mı seslendin evladım? Ay, ay Nermin Hanımlar da gelmiş.
İyi akşamlar Güzin Hanım.
İyi akşamlar efendim, iyi akşamlar. Ay oğlum.
Allah Allah. Kurban Bayramı önümüzdeki ay değil miydi anne?
Ne?
Baksana millet şimdiden evine kurbanını alıp beslemeye başlamış bile.
Melek, çok ayıp kızım.
E ne yapayım? Koyun gibi meyliyor.
Tamam, tamam. İyileşecek.
Zeynep, hoş geldin.
Hoş bulduk Zeynep. Mehmet Ali abi nerede?
Ha, o da gelecek şimdi. Ha bak geliyor işte.
Mehmet Ali abi.
Tamam, her şey yolunda canım. Hemşireler söylediler. Babam birazdan çıkacakmış ameliyattan. Hepimiz çok üzüldük ama geçti işte. Tamam mı Zeynep'ciğim?
Onu her zaman ne kadar çok üzdüğümü biliyorum Mehmet Ali abi. Hiçbir zaman ona layık bir evlat olamadım. Hiçbir zaman babamın kızı olamadım. Hep annemin etkisinde kalıp ona kötü davrandım. Sadece paraya ihtiyacım olduğunda onu arayıp sordum. Ne kadar kötü bir kızım ben Mehmet Ali abi. Ne kadar nankör bir kızım ben.
Şşt, tamam tamam, sakin ol. Tamam. Her şeye rağmen baban seni çok seviyor Zeynep. Her şeye rağmen çok seviyor. Merkezde hep bize senin ne kadar akıllı bir kız olduğunu, seninle ve okulundaki başarılarınla ne kadar gurur duyduğunu anlatıp duruyor, biliyor musun?
Gerçekten.
Gerçekten. Bana inanmıyorsan bak Cem'e sor, Başak'a sor, Derya'ya sor. Öyle değil mi arkadaşlar?
Öyle tabii.
Tabii ki.
Biliyor musunuz? Geçen hafta babamın doğum günüydü.
Ana, Esat'tan doğum günü müydü başkomiserimin?
Ama ben bunu bile zamanında hatırlayamadım. En azından bir telefon edip doğum günü kutlu olsun babacığım diyemedim. Sizce babam o gün de kızıyla gurur duymuş mudur acaba? Böyle hayırsız bir kızı olduğuna sevinmiş midir yine de? Kim bilir ne kadar çok üzülmüştür değil mi? Kim bilir ne kadar çok üzülmüştür.
Zeynep'ciğim gel otur. Otur. Bak biz de bilmiyorduk geçen hafta doğum günü olduğunu. Biz de bilmiyorduk. Bize de söylemedi.
Ama ben onun kızıyım.
Ben de onun kızıyım, ne var bunda?
Nasıl?
Yani ben de onun kızıyım ve ben de bilmiyordum doğum günü olduğunu.
Ama...
Ben de başkomiserimin kızıyım.
Ben de.
Ben de.
<laughs> Hadi gül biraz.
Oğluyum yani.
Bak işte gördün. Hepimiz unutmuşuz şefin doğum günü olduğunu. Ama zaten mühim olan onu sadece doğduğu günde değil, her gün hatırlamaktır. Başkomiser Kemal gibi bulunmaz bir baban olduğunu hiç unutmayıp hep onunla gurur duymak, her an onu aklında tutmak, her fırsatta yanında olmak. Mühim olan budur Zeynep.
İnanın bana, çok yakında gelip elini öpüp her şey için özür dilemeyi düşünmüştüm. İnanın bana, ben de artık böyle gitsin istemiyordum. Onu çok özlüyordum, inanın bana. Ve şimdi onu bu kadar çok özlemişken özür dileyemeden kaybedersem ben buna dayanamam Mehmet Ali abi. Ben buna dayanamam.
Tamam Zeynep'ciğim, tamam. Arkadaşlar ben böyle mi kalacağım ya? Bir şey getirmediniz mi bana?
Ya baba, ben sana bir pantolon getirmiştim, onu bir ara giyersin.
Tamam peki. Belgin abla nerede?
Senin ilaçlarını almaya gitti ya.
Eyvah. O şimdi bütün hastaneyi birbirine katar değil mi?
Ne?
Aa pardon, o Zeynep'ti değil mi? Pardon Zeynep.
Ne dedin ya?
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hanımefendi, reçetenizi unuttunuz.
Kusura bakmayın. Yorgunluk insanı böyle dalgın yapıyor işte.
Ne olur kendinize iyi bakın Belgin Hanım. Sizin gibi sanatçılar pek gelmiyor artık.
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Affedersiniz, ameliyathane nerede acaba?
Buyurun. Bu koridorun sonunda efendim. Rica ederim.
Teşekkür ederim. Merhaba doktor bey.
Nasılsınız Belgin Hanım?
Teşekkür ederim. Çocuğumu görebilir miyim?
Biliyorsunuz zor bir doğum geçirdiniz.
Biliyorum, biliyorum efendim.
Ben ve arkadaşlarım elimizden gelen her şeyi yaptık.
Biliyorum, tabii.
Bunu söylemek çok zor. Ama maalesef çocuğunuzu kaybettik.
Hayır!
Belgin.
Hayır.
Belgin.
Yok, olamaz.
Sakin ol canım.
Hayır, olamaz.
Sakinleşin lütfen.
Sakin ol.
Neden biz? Neden? Neden biz?
Hangisi sizinki?
Anlayamadım.
Torununuz herhalde. Hangisi diyorum?
Hiçbiri. Bakıyordum sadece.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.